Aa, Leyla'cığım ne oldu? Sen dışarı çıkmadın mı yavrum?
Daha vaktim var anne. Hazır evde kimse yokken sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Hayırdır Leyla?
Ben bir karar verdim. Cezayir'den boşanacağım.
Ne diyorsun kızım sen Allah aşkına?
Anne inanın bu karar vermek benim için de hiç kolay olmadı. Cezayir gittiğinde zaman durdu. Sürekli aynı yerde dönüp duruyorum. Bir mezarlığın içine sıkışıp kaldım. Ama Cezayir öyle yapmadı. Kendisine bir hayat kurmuş, bir aile kurmuş. Bir çocuğu olmuş. Şimdi bir tane daha olacak.
Yani sen demek istiyorsun ki ben kocamı elimle Firuze'ye bırakıyorum. Ha?
Anne Cezayir senin oğlun. Suna'nın da babası. Ama benim kocam değil. Firuze'nin kocası.
Cezayir'in bu işten haberi var mı?
Evet var.
Ne dedi peki?
Hiçbir şey söylemedi. Söylenecek bir şey yok zaten. Evrakları hazırlattım. Tek celsede boşanıyoruz.
Ah Leyla.
Toparlanacağım. İyi olacağım. Cezayir'in ölmüş olmasındansa başka bir evde mutlu olmasını tercih ederim. Suna'nın haberi yok. Bugün onunla da konuşacağım.
Suna hayal kırıklığına uğrayacak.
Zamanla beni anlayacaktır.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.